Herkese Ekip Garaj'dan merhaba arkadaşlar. Yeni sürüş açımızla birlikteyiz. Tabii sizi çok sağa sola sallamamaya çalışacağım. Yanımda Uygar var. Arkada Emir var. Aynadan gözüküyorsundur muhtemelen. Ee, tabii açı önemli ama neyse. Bugünkü videomda sizlere bu aracın merak edilen konularından biri olan performans, yazılım sonrası performansı, yakıt tüketimi, vites geçişlerini anlatacağım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Araç sıfırından beri bizde. Ee, bu aracı yüz bin kilometredeyken yazılım yapıldı Doktor Eku tarafından. Araç stok doksan beygir iki yüz Newton metre torka sahipken şu an e, takribi yüz on beşe iki yüz kırk beş e, diyor Doktor Eku. E, muhtemelen peak değeri o civarda bir şeydedir. E, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yazılım öncesi ve sonrasında hiç kimsenin beklemediği ama iyileşen bir konu var. O da şanzımanın vites geçişleri. Bunu bir şeyde de görmüşsünüzdür muhtemelen. Ee, Serhat İnci'nin videolarında görmüşsünüzdür. Mert Hamut'un dedeye de yazılım yaptıktan sonra e, aracın şanzıman vites geçişleri iyileşmişti. Biliyorsunuz bu tek kavrama yarı otomatikler sarsıntılı vites geçiriyor ve kararsızlar. Özellikle böyle torksuz bir motorda, yani torksuz dediğim bir üç dizel yetersiz bu arabaya. Şanzıman kararsız kalıyor ve e, yokuşlarda falan e, ikiden bire düşme, sürekli bir vites düşürme, yanlış vitesi seçme gibi bir durum oluşuyor. Easytronic verisini torktan okuyor. Tork arttığı zaman o yokuşu çıkabileceğini bildiği için vites düşürmüyor ve daha konforlu bir sürüş sağlıyor size. Ve vites geçişlerinde daha kolay toparladığı için o sarsıntı, ivme kaybı daha az oluyor. Bunun dışında yakıt tüketiminde kayda değer hiçbir değişim görmedim. Ben zaten e, yazılım firmalarının yakıt tüketimi düştü dediklerine inanmıyorum. E, çünkü tamam, yanlış mıyım Uygar? Hani diyorlar e, evet fabrikalar emisyon standartlarından ve e, bu ne derler aracın işte motorunun daha dayanıklı olması için daha düşük beygirde çıkarıyorlar arabayı. Sen de onu yazılımla yükseltebiliyorsun. Biraz sınırları zorlayabiliyorsun. Ama madem bunlar düşük emisyonu hedefledikleri için böyle hareketler yapıyorlar, sen emisyonu nasıl yakıtı daha düşürerek düşürebiliyorsun diye ben bir sorduğum zaman yazılım firmalarına hebele hübele.
Hepsi şu.
O yüzden e, yakıt tüketimi hakkında ben düşüş olduğunu söylemeyeceğim. yirmi on bin kilometrenin ortalaması beş dokuz, yetmiş beş bin kilometredir yazılımlı dediğim gibi. Performansa gelecek olursak standart halinde oldukça ölü olan, sürekli ikiden bire düşen, üçten ikiye düşen, altıdan üçe düşen bu araç beş kişi klima açıkken sollamaların işkence olduğu normal şartlarda. İstanbul şehir içinde dolaşırken sizi zorlayan bir araç. Ee, tamamen e, turbonun dolu olduğu devirlerde farklı bir karaktere bürünüyor. Ancak yazılım turbonun basıncını artırmaktan ibaret olduğu için bu iki bin, iki bin devire kadar olan turbo boşluğunu e, aşırı bir şekilde doldurmuyor. Yani öyle bir fark elde edemiyorsunuz. E, bu ama şöyle bir şey oluyor mesela. Normalde altıncı viteste bu arabalar altıncı vites kullanmıyor bile. Hani tamam şimdi yokuş aşağı ama bu araçla neredeyse yokuş yukarı bin dört yüz bin beş yüz devirde yetmiş beş gibi hızla yokuş yukarı çıkabiliyorsunuz. E, şu an araçta üç kişiyiz tabii. Bunlar e, değişkenlik gösterir. Klimamız kapalı. Hava sıcaklığı on iki derece. Güzel bir derece. E, bu şekilde uzun yolda size bir kolaylık sağlıyor. Onun dışında ara hızlanmaları vesaire birazdan göstereceğim size. Biraz yol kalabalık. Mesela şöyle dik bir yokuştayız şu an. Yani gayet dik. Bilerek hızı yavaşlatacağım. seksene düştük. bin beş yüz elli devirde çeyrek gazdayım ve araba hızlanmaya devam ediyor şu an. seksen beş, doksan. Gayet rahat toparladı gitti yani. A, bu araba bin beş yüz elli devirde normalde yazılımsız haliyle asla bu hareketleri yapamazsınız. Direkt, direkt çeker. bin beş yüz devirde şu an yine bak direniyor. Ve hı-, hızlanıyor ama.
Artık düşürmesi lazım ama yani.
Ve dizel olduğu için öyle yani piston kırma, sekman kırma, L S P I gibi problemleri yok. Zaten basınçla. Şöyle bir tekrardan bir yola geldik. Ha?
Şimdi tam içeri.
Yalnız bu yol tutuş videosu değil oğlum. Değil kardeşim, değil. Yol tutuş videosu değil bu. Yani mesela şöyle yavaşlayayım. Arkam boş. Arkam boş. dört. Hani spor modu almamak gerek var mı?
Aldım ben.
Varmış. iki. Şöyle ikinci vites iki bin devirde bastığım zaman altmış,
Şey ya, S M G bir direkt.
doksan, doksan ikide zaten üçe geçiyor. Yani üç kişi, düzgün bir yol değil. Yani sizi şehir içinde tatmin ediyor, e, şey yapmıyor, ne derler? Hani pişman etmiyor, atmosferik bir araç gibi yirmi tane vites küçült, beş bin altı bin devirde hızlanmak zorunda bırakmıyor. E, bu şekilde bana yetiyor açıkçası. Ama yazılımdan önceki hali cidden çekilmez durumdaydı.
Kapatıyorum.
Kapatabilirsin, fark etmez.
Ama harbi şey S M G gibi ya.
<laughs> Sen manuelde o kadar hızlı değiştiremez.
Yok yok, bir anda duruyor, değiştiriyor bir daha böyle. Benim
Yani bu arada şanzıman hissiyatı aynen spor modda özellikle beğendiğimiz.
Sport mod almadan sport moda çok farkı var mı?
şanzıman bu kadar hızlı değiştirmiyor.
Hı?
Şanzıman çok yavaş normal modda.
Önümüze bir adet.
Ya bunda işte ilk tork patlaması.
Ya tek kişiyken beni çok rahat taşıyor da.
Şey.
Her eklenen kişi böyle küçük hacimli bir motorda ciddi yük bindiriyor yani ve yavaşlamaya sebep oluyor. Motor hacmi ne kadar küçükse klima artı içerideki yük o kadar hissediliyor.
Bunun beygirle çok bir alakası yok maalesef.
Bu e, şeyde Continental Conti Sport Contact beşler ısınmadan ciddi tutmuyor yani.
Şu an üzerindekiler Conti Sport Contact.
Ha, ne var oğlum başka?
Güzel lastikte hamurları bitti artık bunların. Şu üzerindeki lastik bitti.
Zannetmiyorum bittiğini ya.
Kanka yıldan bitti. Kaç? iki bin on yedi.
Hani rafta on yıl bekliyordu ya.
Lafı geç oğlum, biliyorsun üzerindesin.
Ya şöyle bin, bin devirde hani atmıyor bire mesela, dokunuyorum iki ile gidiyor. Normalde anında atıyordu bire yani. Hiç affetmiyordu.
Şurada böyle kaya kaya arkası gelecek.
Bunun yola bak.
Buradan falan patlayacağım.
Mesela şuraya üçüncü viteste yine çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Hemen toparladı. Ha, bekletiyor mu?
Oğlum ben...
Bekletiyor. Ani gaz tepkiniz için elbette dip gaz yapıp o vitesi küçülttürmeniz gerekiyor.
Ulan öndeki arabanın lastiği böyle duruyor lan, sağ arka lastiği.
Normal öyle durur.
Öyle ama.
Kanka.
Normal.
<laughs> Bunda bir şey var.
Ya yazılım sonrası süspansiyonlarda şöyle bir değişiklik oldu.
What the fuck?
Mesela ikinci vites bin devir şu an
Hangi yol?
Kanka süspansiyon yazılımı yaptık arabaya.
dip gaz. Bu normal geçişi. Normal vites geçişi.
Sağ
Sağdan değil mi?
Sıfır yüzü kaç acaba şu an?
yirmi.
Şu an on iki saniye, on iki buçuk saniye civarı bir sıfır yüzü var.
Şu an üç kişiyiz ama on beş.
Şu an on beş vardır. üç kişi tabii ki de.
Tek kişiyken on iki mi?
Aynen, tek kişi on iki, on iki buçuk. Öyle çok bir sıfır yüzü yok. Hani e, zaten stok halde de tek kişi on beş saniye olan bir araba ama bu e, iki yüz kırk beş Newton metre tork, altı ileri şanzıman, kısa vites aralıkları neticesinde olduğundan biraz daha hızlı hissettiriyor yani.
Sağlam.
İbrede bir fark yaptı mı? Yani azalış var mı süratte?
Nasıl yol ya? Ne gibi?
Top speed'de mi?
Evet, tavsiye.
Yok hayır.
Yani
Kaç gördü bu araba?
hiç denemedim desem.
Uzun yol falan.
Hiç denemedim.
Max yüz seksen gördük mü?
iki yüz görmüştür be.
İşte denemedim ki kanka. Yani öyle bir yola gitmedim ki. <laughs> Ama altıncı vites e, hızlanmasının aşırı akıcı. Aşırı akıcı yani. O konuda gerçekten yine beğeniyorum.
Onu da videonun sonlarında bir yerde gösteririm.
Ben arabayı aldım dört yüz kilometre üçüncü köprüye çıktım, iki yüz otuz bastım. Köprü üç paraya kıydı çıkışı üçüncü köprü yolunda ya.
O günden bugüne çok şey değişti kardeşim. Araba üç katına çıktı senin.
iki yüz vermedi yani.
Yani spor tuşumuza bastık.
Kanka aerodinamik çok etkiliyor orada.
İstemsiz.
Sedanın aerodinamisi daha iyi.
Kimin?
Evet.
Sedanın. Rüzgar akışı, aerodinamisi.
Bu eski V T I Civic'lerde falan da hatchback'ler hafif olmasına rağmen kalkışta geçip sonradan geçiliyordu sedana.
O yüzden aynen öyle. Tamamen rüzgar hava direnci bu ne?
Ama yok şey olarak da yani. iki yüzü geçmez zaten benim.
Kanka geçme, çok rüzgar oluyor zaten biliyorsun. Zaten yirmi ile gidiyor. Kaya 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 kaya. Arkası böyle kaya kaya döneceksin.
Abi yerler ıslak yalnız, farkında mısın?
Evet evet evet, çok garip bir şey var. Çok da zorlama.
Hani yerler ıslak.
Burada dokun, dokun, at içeri. Devam. Bozma. Yürü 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 yürü.
Zaten direkt öndeki arabaya geldik. Bu saatte niye burası dolu bilmiyorum ama.
Tamam bırak, burada kemer var, kemerden geçeceğiz. Tek şeride düşecek burası. Ezberledim oğlum artık yolu.
Sese bak ya.
O cahil şey. Yolun her şeyini ezberledim. Şimdi şeyler geliyor, zikzaklar gelecek. Ondan sonra hop bayır yukarı. Şey. Gördün mü? Bir gün şuraya gelelim lan, sol taraf güzelmiş.
Ne orası?
Bilmiyorum kanka, piknik alanı gibi bir yer işte.
Aa, kendin pişir kendin pişir kendin yakala.
İspark da var burada. Arabayı buraya bırakıyorsun, oraya gidiyorsun direkt. Kanka burası dokun at. Bir şey yok burada.
Var. Sağlam keskin ha.
Aynen. Heh. Burası kötü. doksan derece yakın.
Gözükmüyor bir de.
<laughs> Az daha hızlı girsen kayacak.
Kayıyor da E S P devreye girmiyor.
Evet evet evet. Burası da keskin. Bakma böyle gözüktü. İçe doğru daha da bükülüyor. Aynen.
Şey yapınca artık kafa son raddesine ulaşınca gaz verip kafayı açtırıyorsun ya.
Zaten. Arka kay. Evet.
O aslında yerin varsa o gaz verip kafayı açtırdıktan, yani anlık böyle açtırıp bıraktığın zaman arkayı salıyor, daha iyi dönüyor araba.
Evet.
Arkayı yola sokuyorsun. Öyle arkadan çeker olsa e, daha da sokar kafayı içeri.
Kaya kaya dönüyor.
Hiç kafayı açmadan direkt.
Arkadan çeker olsa daha yavaş hızlarla daha keyifli dönersin en azından.
Muhtemelen bu saatten sonra öldük zaten.
Yok yok, bu saatten sonra.
Bence bu kadar yeter. E, bu demosu olsun. Bunun e, ileride biz şeyini çekeriz. E, yazı incelemesini çekeriz.
Kayıtta mıydı o ya?
Ha?
Kayıtta mıydı o? Ben unutmuşum.
Tabii kayıttaydı kardeşim. <laughs>
<laughs> Burayı biple.
E, gördüğünüz gibi böyle videonun sonuna da şey ekleyeceğim. E, bir uzun yolda hafiften bir hızlanma <laughs> ekleyeceğim.
Nereye gidiyorsun?
O zaman bir top speed geliyor mu Emre?
Yani şöyle altıncı viteste çok tatlı hızlandığını birazdan görebilirsiniz. Şimdi tünele gireceğiz de.
Tünelden çıkışta şu an yüz kırk yüz otuz.
Kalabalık ama ya.
Saatten dolayı biraz kalabalık var.
Çekilsiniz yani.
Bayağı zaten frene bastı herkes.
Boş ama ya. Herkes yetmişe basıyor.
Ya bilerek yavaşlıyorlar burası ondan şu an.
Selektör yapalım mı?
Evet evet çekilsin ya.
Bir tane daha yapalım.
Çekilecek.
Yukarıda da çekilecek. Ha bomboş şimdi.
Yani şu an iyice dibine batırınca küçülttü tabii, kendi öyle istedi. Neyse sorun yok. Ama dizel araba olduğu için senin araba gibi Uygar beşinci viteste top speed yapamıyor.
Ben şu an iki yüz gidiyordum.
Daha yüz altmışı görmedik.
Ha. Söylesene, ben görmüyorum gibi.
yüz altmış. Yokuş yukarıyız ama bu arada.
Evet.
Hangi kaçıncı viteste şu an?
beş.
Atması lazım. Tork bitti zaten. Ha.
Yokuş yukarı.
Ama tork bitti yani.
Bitti bitti.
Şu an kaç?
Bu yolun dönüşü daha güzeldir bence.
Asıl inerken top speed yapılır burada.
Gazlamak için.
Ne oldu orada?
yüz elliye düştük yine bir. Nereden çıkacağımızı söylersin yoldan.
üç nokta iki kilometre sonra. Sağdan gireceğiz. bir kilometre. Buradan yani.
Hiç yüz altmışı geçemedik. Full yokuş yukarı. Yani bence iki yüz falan yapmaz bu araba. Yani öyle yazılımlı halinden top speed olarak hayvani bir şey beklemeyin derim. Ha bu arada net net yokuş yukarı şu an bu arada.
Buradan giriyoruz.
Çıktığımızdan beri yokuş yukarı. O belli zaten. Yokuş aşağı daha güzel hızlandığını söyleyebilirim ama e, önemli olan burada zaten iki yüz yapması değil. Yapmayın, denemeyin de. Önemli olan esnek olarak gayet güzel hızlandığını gördünüz. Yani öyle yüz kırk yüz ellide bir de e, yokuş olması hemen hızdan düşmüyor. Bu şekildeydi. Ee, zaten her şeyi hissettiremem.
Allah'a emanet.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.